Bu video ödüllü bir videodur. Bu videoyu beğenip yorum atan ve kanala abone olan bir kişi yüz T L kazanacaktır. Diğer paylaşılacak videonun yorumlarında kazanan sabitlenmiş olarak açıklanacaktır. Videoya başlamadan önce belirteyim, anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CoinList'in yeni ön satışı Braintrust'a nasıl katılacağınızı anlatacağım. Anlatmaya başlamadan önce Braintrust projesi nedir kısaca size bahsedeyim. Braintrust son derece yetenekli teknik serbest çalışanları Nestle, Porsche, Atlassian, Goldman Sachs ve Nike gibi dünyanın en saygın markalarıyla birleştiren ilk merkezi olmayan yetenek ağıdır. Braintrust'ın benzersiz iş modeli yeteneklerin, yeteneklerin kazançlarının yüzde yüzünü elinde tutmasına olanak tanır ve kuruluşların geleneksel personel bulma firmalarının maliyetlerinin çok altında esnek, yetenekli ekipleri, e, talep üzerine oluşturmasına olanak tanır. Benim anladığım kadarıyla arkadaşlar freelancer sistemi. Projeden bahsettiğimize göre hadi şimdi gelin bu projenin ön satışına nasıl katılacağınızı anlatayım. Anlatayım. Arkadaşlar bu arada Braintrust hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız açıklamada verdiğim bu linkten girip buradaki sorulan soruları ve cevapları, e, bakıp, e, proje hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar ve ayrıca projenin sayfasını inceleyebilirsiniz. E, bu arada, e, September yedi yani Eylül'ün yedisine kadar, e, son kayıt yapılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. E, on bir elli dokuz U T C yazıyor ya arkadaşlar. Türkiye saatine göre U T C, e, üç saat ileridedir. Bu yüzden on dört elli dokuzda, e, son kayıt bitiyor. Opsiyon bir arkadaşlar, e, September dokuz yani dokuz Eylül, e, yirmi sıfır sıfırda Türkiye saatiyle yirmi sıfır sıfırda başlıyor. Opsiyon iki ise, e, Eylül'ün dokuzu, e, gece pardon Eylül'ün onu gece saat ikide başlıyor arkadaşlar. E, burada arkadaşlar Braintrust hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Burayı okuyarak, bunlara bakarak, e, bilgi edinebilirsiniz. Projenin, e, çalıştığı, e, firmalar, projeler, herhangi bir yatırımcıları vesaire burada arkadaşlar. E, gelin şimdi bizim için, e, önemli olan kısma bakalım. E, Sale Dates diyor arkadaşlar. Opsiyon bir mesela, opsiyon bir için, e, bilgiler burada, bu kısım. Opsiyon iki ise burada. E, bu başlama saatlerini söylemiştim. Opsiyon bir, e, dokuz Eylül'de, e, saat yirmi sıfır sıfırda başlıyor Türkiye saatiyle. Lineer sistemini dağıtacaklar arkadaşlar. E, yani dağıtmalı her ay, e, mesela üç mo, üç ay demiş ya, üçe bölüyorlar arkadaşlar. Her ay, e, mesela yüz elli token aldınız diyelim. yüz elli tane Braintrust aldınız. E, her ay size, e, elli elli verecekler bunu. E, şeyde vermeye başlayacaklar. Ekim'de vermeye başlayacaklar dostlar. Bilginiz olsun. E, Opsiyon birin, e, fiyatı burada arkadaşlar. Neredeyse bir dolara yakın. sıfır nokta doksan dokuz sent altmış kuruş gibi düşünebilirsiniz. Kuruş değil de tabii Türkiye para birimine göre söyledim. Siz oradan anlayabilirsiniz.
E, minimum yüz dolarlık alabiliyorsunuz. Maksimum e, beş yüz dolarlık alabiliyorsunuz. dokuz yüz, e, dokuz milyon e, satılacak. E, bu da arzın e, üç nokta altısı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan e, bununla bunu çarpıp buradaki arz bilgileriyle e, hesaplayabilirsiniz token'ın ne kadar toplamda arzı olduğunu. U S D T, U S D C, Ethereum ve Bitcoin paritesinde satılacak. Burada da e, yasaklı olan ülkeleri söylüyor. Türkiye yok, bilginiz olsun. Son kayıt tarihi e, dediğim gibi e, on dört elli dokuz, pardon, aynen on dört elli dokuzda e, Eylül'ün yedisinde bitiyor. İkisi için de geçerli bu. Option ikide ise e, on Eylül, aynen on Eylül e, sıfır iki sıfır sıfır e, başlıyor arkadaşlar. altı aylık lineer sistem olacak bunda da. Şöyle düşünün, altı yüz tane braintrust token aldınız diyelim. E, Ekim'de bunlar dağıtılmaya başlıyor. Ekim'de e, şey aldınız, e, yüz aldınız. Ekim'den sonra Kasım'da bir yüz daha alıyorsunuz. E, Aralık yüz. Bu şekilde bu şekilde her ay size e, altıya bölüyorlar. Burada da üçe bölüyorlar. Bu, bu şekilde düşünebilirsiniz. E, Option bir ile Option ikisinin arasındaki fark bir bu, iki de fiyatı arkadaşlar. Bir de tabii ki arzı. Bilginiz olsun. Option ikiden alırsanız e, altmış altı sente alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Option ikide ise aynı şekilde yüz dolar minimum. E, maksimum da beş yüz e, dolarlık alabiliyorsunuz token'ı. E, üç buçuk milyon e, arzı var. E, pardon satılacak burada e, Option ikide. E, arzın bir nokta dördü U S D T, U S D C, Ethereum ve Bitcoin paritesinde satılacak. Buradaki bilgiler de aynı. Ben e, Option bire katılacağım dostlar. E, eğer ki siz e, Option ikiye takılma, e, katılmak istiyorsanız sorulan e, ve yapacağınız her işlem ikisinde de aynı olacak. Sadece burada Option ikiye e, katılmak istiyorsanız Register Now e, buraya tıklayacaksınız. Option bire tık-, e, katılmak istiyorsanız ise buraya tıklayacaksınız. Ben Option bire tıkladım. Burada dostlar e, Get Started diyoruz. Ardından burada ismimi seçtim. Eğer ki siz kimlik onayı falan, isim onayı, ne bileyim yüz onayı falan yapmadıysanız o aşamaların da e, o aşamaları yapın. Ondan sonra benim e, bende gördüğünüz aşamaları da yapın. Eğer standart bir şey. Burada ülkemi seçtim. Continue dedim. Geldik sorulara dostlar. Şimdi soruların e, cevaplarını ben e, şık işaretleyeceğim. Ayrıyeten e, böyle yavaş yavaş göstereceğim. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Hızlıca anlatmak açısından böyle yapıyorum. Okumama gerek yok. Çünkü her coin'in satışında aynı sorular, aynı cevaplar var. E, e, ayrıyeten de Türkçe'ye çevirip Türkçe şekilde de cevaplarını göstereceğim. Sorun etmeyin dostlar. Birinci sorunun cevabı dostlar e, A, yani Option bir dokuz yüz milyon, e, dokuz mil-, dokuz milyon, Option iki üç buçuk milyon dostlar.
İkinci sorunun cevabı bu. Bu arada şıklar ve soruların yerleri sizde değişebilir. E, bu sorunun cevabı Ethereum, Talent Network, Bitcoin, Ethereum, U S D C, U S D T. E, burada aklımda kaldı bu. Bu sorunun cevabını tam hatırlayamıyorum. Şıklara bir bakayım dostlar. Bir saniyenizi alayım. Bu sorunun şıkkı da bu arkadaşlar. E, burası da bu. Ve burada da şıkkımız bu dostlar. Şöyle son kez bir kontrol edeyim. Ezbere yaptığım için e, yanlış da yapmak istemiyorum. Soruları yapmıştım. Bir kontrol edeyim son kez. Şöyle yavaşça göstereyim size şıkları dostlar. Ayrıca Türkçesini de göstereyim. Takıldığınız yer varsa e, şey yapabilirsiniz. E, hem yorumlarda sorabilirsiniz hem de videoyu durdurup tekrardan bakabilirsiniz. E, devam etmeden önce şu uyarımı yapayım. Soruların şıkları kesinlikle doğru diyemeyiz. E, siz kendi şıklarınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Hani biz e, bu konuda garanti vermiyoruz. E, soruları araştırdık, bulduk. Siz de bizim gibi araştırıp kesin olarak emin olabilirsiniz. Continue dedim. E, buradan benim e, iki aşamalı doğrulamalı e, şeyimi istedi arkadaşlar. Ben burayı değiştirmiştim. O yüzden büyük ihtimal sizden istemez. Burayı yaptıktan sonra videoyu devam ettireceğim. E, evet, e, onu da yaptım. E, gördüğünüz gibi e, ön satışa katılımı başvurusunu yaptık dostlar. Onaylanmasını bekleyeceğiz. E, onaylanma sürecinden sonra size bir mail gelecek başladığı tarihte. O maili mailde sizin e, ön satışa katılma linkiniz olacak dostlar. Mailinizi kontrol etmeyi unutmayın. E, bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, ön satış videolarının e, ve aklınızda bir soru işareti, anlamadığınız bir bölüm varsa yorumlarda sormayı unutmayın. E, ve bu gibi videoların gelmesini devam etmesini istiyorsanız e, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. E, açıklama açıklamada Telegram kanalımız, sohbet ve duyuru kanalımız mevcut. E, Telegram sohbet ve duyuru kanalımıza katılmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.